TRT Coventry stüdyolarından herkese selamlar.
Evet. Action.
Action başladı. Evet, Özgür abiyle baş başa.
Evet, şimdi hemen üzerine biraz evvel çektiğimiz videonun üzerine devam edelim. Orada da kapatırken bahsettiğimiz konulardan bir tanesi.
Muhtemelen geçen hafta izlediler onu, öyle diyelim.
İngiltere'de özel okul var mı? Varsa yani gitmeli mi? Avantajlı mı? Değil mi? Bu soru çok fazla geliyor.
Bunu niye soruyorlar millet?
Çünkü şöyle, biz şimdi Tolga ile yaptığımız videolarda Türkiye'deki özel okullarla, özel okulların maliyetleriyle İngiltere'deki yaşama katkı, finans sağlanabileceğinden bahsetmiştik.
Buraya gelmek isteyenler.
Yani onlar düşünüyorlar ki yani orada da okula gidecek, orada da okul masrafları olacak. Bazı kişiler böyle düşünüyor ve bunu soruyorlar bize. Diyorlar ki yani orada da hiç mi yok yani? Devlet okuluna gidecek, hiç mi para ödemeyeceğiz? Ya da özel okul var mı? Ona göndermeyi denememiz gerekir mi? Bu soruyu soruyorlar. Yani bu kıyastan hareketle. Türkiye'de çünkü hani çocuğu iyi bir eğitim aldırmak istiyorsan özel okula göndereceksin gibi bir kafada bir böyle bir kanaat oluşmuş durumda.
Kesin kanaat var.
İngiltere'de de bu gerekli mi? Bu soru buradan geliyor yani.
Bir kere değil. Net onu söyleyeyim yani. En başından net cevap verelim. Buradaki özel okullara hiç gerek yok. Devlet okulları, hatta birçok devlet okulu özel okuldan çok çok daha iyi. Bulunduğu ortama göre değişiyor. Çok iyi olan özel okullar var, onu anlatacağım birazdan. Türkiye'den buraya gelenler de tabii herkes şöyle yapıyor. Kendi gördüğü alanla bir başka yeri kıyaslıyor. Şimdi orası Türkiye. Türkiye'nin denklemi farklı, eğitim sistemi farklı, sağlık sistemi farklı, sosyal hayatı farklı, bütün her ekonomisi farklı. Orayla burayı kıyaslayamazsın zaten. O yüzden orada her şeyi sileceksin kafanda. Buraya geleceksin, buradaki sisteme girmen lazım. Türkiye'de özel okula göndermeyince başarısız oluyor gibi bir durum var. Yani ya da işte özel okullar harika değil ama en azından ahlaki anlamda biraz daha kontrollü olsun diye özel okula gönderenler var. Bunları da duyuyoruz velilerden, buraya gelenlerden. Ama burada öyle bir şey yok yani. Kesinlikle değil. Ben nereden bunu biliyorum? Çok fazla zaten dostumuz özel okula gönderip sonra alan ya da önce devlet okuluna gönderip sonra özel okula gönderip sonra alanlar oldu. Kendim de şu an yaşıyorum biliyorsun. Bizim oğlan işte Hüseyin Kemal geçen seneye kadar hep devlet okulunda okudu. Gayet de iyiydi, işte bir sıkıntı yoktu. Geçen sene burada illa bir arkadaşa gidiyormuş işte, biraz da biliyorlar tabii King Henry çatısı altında Bablet School diye bir okul var. Yani Fatih İstanbul'u fethetmeden 50 sene önce açılmış okul. Yani o kadar eski bir okul. Orta İngiltere'nin en iyi okullarından kabul edilen bir okul. Baba illa oraya girmek istiyorum dedi. Geçen de söylemiştim. İyi dedim, tamam. Madem öyle başvuralım. Ben kabul etmeyecekler diye düşünüyorum. 100 pound'da bir başvuru ücreti var. Başvurduk. Sonra mülakata çağırdılar. Mülakatla alıyorlar bu arada. Normal derslerin dışında mülakatla alıyorlar. Mülakatta bu nasılsa ikna etmiş yani. <laughs> Şimdi gidiyor. Ama gitti 3 ay sonra dedi ki ya baba aslında işte gerek yokmuş. Devlet okulu daha iyi falan dedi bana. Anladın mı? Niye o zaman bir sürü para diyoruz? Neyse işte biraz daha gideyim falan derken mecbur zaten son 2 senesi bırakamıyoruz şimdi. Son 6 ayına 7 ayına giriyor. Biz de fark ettik ki aslında burada özel okula çok da fazla göndermeye gerek yok. Ha şöyle bir farklılık olabilir. Hani biraz daha zengin çocuklarıyla takılıyor. Önemli mi? Değil bence yani.
Bu avantaj mı?
Abi dezavantajları da çok fazla.
Dezavantaj bile olabilir.
Yani şimdi avantaj gör yani çocuk çok şımarırsa hani orada aşırı bir şımarıklığa ve rahatlığa giderse müthiş bir dezavantaj bu. Birçok kası gelişmeyecek. Ya iyi değerlendirirse iyi bir network'ü olacak diye düşünürsen çocuktan çocuğa, aileden aile değişebilir. Yani böyle snob, burnu büyük bir aile modunda hayatını devam ettirirsen öyle sırça sarayında hayatın gider yani. Ama biz öyle değiliz. Halkın içerisindeyiz. Olmak zorundayız zaten. Olmamız da gerekiyor. O yüzden Hüseyin Kemal'de şu an öyle bir snopluk hissetmiyorum en azından. İnşallah da olmaz yani.
Yani buradan özel okulların var olduğunu ancak gerekli olmaması, çoğu durumda gerekli olmadığını sonucunu çıkartabiliriz.
Hı hı. Tabii.
Bazı özel okullardan bahsetmiştim. Ona girelim.
Evet. Şimdi o çok daha enteresan bir şey. Şimdi burada bazı özel okullar var. Bunlar devletin en üst kademesini yetiştiren özel okullar. Toplumun en üst kademesini yetiştiren özel okullar. Şimdi İngiltere'de, bence Avrupa'da da Amerika'da da var bu. Görünmeyen ya da görünen ama çok bizi rahatsız etmeyen, hissetmediğimiz çok keskin bir kast sistemi var Özgür abi. Yani bugün İlter Ata, Hüseyin Kemal ya da bizim diğer çocuklarımız ne kadar ne yaparlarsa yapsınlar belli bir seviyenin üzerine çıkamayabilirler. Çıkma ihtimalleri çok zor İngiltere'de. Yani Türkiye'de Cumhurbaşkanı olabilir ama burada sadece başbakan olabilir.
Bu da maksimum.
Şimdi başbakan ama en üst makam değil mi? Değil. Rishi Sunak başbakan oldu ama değil. Devleti yöneten bir kişi değil. O devleti yönetenlerin bir CEO'suydu, bir müdürüydü sadece. Kastım iyi anlaşılsın diye özellikle öyle vurguladım. Ama Türkiye'de birçok kademeye gelebilir. Burada bayağı az ihtimal yani bir yabancı çocuğun bir yere gelebilmesi. Çok iyi köle olması lazım onlara. Yani iyi bir modern köle olması lazım. Şimdi dolayısıyla bir kere onu iyi belirlemek lazım. Burada Eton ve Harrow ekolü diye bir ekol var. Bunların tabii başka okulları da var. Mesela ben bunlardan bir tanesi Dragon School'u gezmiştim Oxford'da. Daha çok Eton ve Harrow'a öğrenci yetiştiren okullar. Bu Eton Harrow'da Oxford Cambridge'e öğrenci yetiştirir. Bu tabii bu kadar keskin çizgilerle belirlenmiş değil ama hani genel teamül diyelim ya da genel bir yapı böyle, sosyolojik adetler böyle. Bir çocuk Eton'a girdiyse zaten çok iyidir. Çok iyi olur yani. Herhangi bir Türk çocuğunun da oralara girmesi çok çok zor. Yani düşün şu an kraliyet ailesi orada okuyor. Lordların çocukları orada okuyor. Eton'da ya da Harrow'da ya da diğer okullarda.
Yine yıllar önce, 8-9 sene önce falan, pandemiden hemen önceydi. Brighton'da bir okula gittim. Böyle şeyde, sahilde, Antalya'daki o şeyler var ya, şöyle falezlerin hemen üstünde, yani müthiş bir okul. Biz tabii yaz okulu organize ediyorduk orada. Okulun içinden gezdim böyle. Yani yatılı okul, sonra inceledim, baktım ettim. Kız okulu sadece. Bir bakın zaten dünya lideri kadınlar çıkmış orada. Yani İngiltere'de, dünyada kimler varsa böyle öne çıkan hem özel sektörde hem devlette hem NATO'da hem Birleşmiş Milletler'de hem Avrupa Birliği'nde o kadar çok vardı ki mezunlarından. Yani şimdi dolayısıyla böyle özel okullar var ama bizim Türk çocukları böyle özel okullara çok çok nadir girebiliyormuş. Nereden biliyorum bunu? Dragon School'da gezerken 8 yaşında çocukların yatılı kaldığını gördüm. Ya Türkiye'de bir aileye 8 yaşında çocuğunu yatılı vereceksin, bunu ikna edemezsin. Hatta bu bir gericilik görülür. Yok işte yobazlık görülür. Yok işte çocuğuna işkence görülür. Ya buradaki en zengin, en entelektüel, en kaliteli aileler çocuklarını 8-9 yaşında yatılı gönderiyor. Gözümle gördüm ya, 8 yaşında çocuk yatılı kalır mı? Özel böyle evler yapmışlar. Hani onu da anlatayım nasıl olduğunu. Şu büyük bir kampüs düşün. Dragon School Oxford'da gidebilirler yani bu dediğim hepsini. Tabii gezdirmiyorlar bu arada. Gezdirmek için biz bir numara yapmıştık. O numarayla yani biraz da ben bir yeğenim vardı. O yeğenimi getireceğim diye, gerçekten gelme ihtimali olabilecek bir yeğenimi kayıt yapacağım diye gittik. Okulu öyle gezdirdiler iç kısımları. Nerede kalacak bu çocuk dedim. Gezdirdiler kalacakları yerleri falan. Böyle 5-6 saatlik bir geziydi. Kocaman bir kampüs düşün. Şehrin içinde, mahallenin içine gömülmüş. Okuldan ayrı böyle 3-4 katlı evler var. Büyük. Öyle düşün. 8-10 odalı evler var. Bunlar aslında daha önce eski İngiliz ailelerin evleriymiş. Bunları şeye çevirmişler. Büyük hostel tarzı eve çevirmişler. O evin bir sahibi var. Bir aile. Onların da çocukları var. Onlar alt katta kalıyor. Üst katta da 8-10 tane çocuğun kalabileceği kadar yer yapmışlar. Dörderli çocuk şeylerde, yatakhaneler diyelim. Yattıkları yerler. Küçük küçük yatakları da 8-9 yaşında ya çocuklar. Küçük küçük yatakları var böyle. Ve birer tane de ya da ikişer tane au pair abla koymuşlar. Genelde Brezilya'dan oradan buradan üniversiteye gelen kızlardan profesyonel eğitip başlarına koymuşlar. Bir aile var, o evden sorumlu. Onların da çocuğu var. O aile yemek yapıyor. Bu işten hem ekonomisi var, yani para kazanıyor. Hem o 8-10 çocuğa bakıyor. Onlar küçük 8, 10, 11, 12 yaşında en fazla çocuklar. Onlarla beraber yaşıyorlar. Onların yemeklerini yapıyorlar, çamaşırlarını yıkıyorlar. O au pair ablalar onların işte banyolarını yaptırtıyor, bilmem her şeyini ilgileniyorlar yani kızlar. Hatta böyle orada tabii regülasyonlar gereği banyolar falan çok dikkatimizi çekmişti. Belli bir yaşa kadar burada banyolarda kapı yasak.
Çocuklar böyle ikili üçlü banyoya giriyorlar ama kesinlikle kapı olmuyor. Diyelim şöyle banyoda 3 tane yer var, duş kabini var. Kız da o au pair kız da şu köşede oturuyor. Onları tam görmeyecek şekilde ama çaprazda oturuyor. Orada oturacak, bekleyecek. Bunlar burada duşunu alacak, 5 dakika içinde çıkacak. Çünkü bir şey olabilir. Çocuk, küçük çocuk. Yani düşebilir, sıcak suyu açabilir.
Düşebilir.
Sıcak suyun da belli bir ölçüsü var. Bilmem işte 52 dereceyi geçmeyecek falan. O tarz kurallar çok katıdır burada. Dolayısıyla ben bunları gördüm. Şimdi Türkiye'de ben bunu anlattığım zaman kimse inanmıyordu. Yani şu anda da hala bu videoyu izleyenler yok canım 8-9 yaşında yatılı kalır mı diye. Şey çocuğu falan, hani çocuk esirgeme kurumu yurdu falan zannediyorlar. Değil. Hatta orada ben bizi gezdiren müdür yardımcısına sordum. Dedim ki Türk çocuğu var mı? Hani benim yeğenim gelecek Türk. Yok dedi. Herhalde bir yıllar önce bir çocuk geldi, o da 3-4 ay dayanabildi demişti. Çok disiplinli bir okuldu mesela. Acayip disiplin vardı. Oradaki çocukların terbiyesi, edebi, ahlakı, yaklaşımı, bizimle olan konuşmaları, çocuklarla da konuştuk orada. Bizi işte bizimle beraber gezen, belli yerleri, laboratuvarları gösteren çocuklar vardı. Çok güzeldi yani. Ben çok etkilenmiştik.
Ya bu çocuk esirgeme kurumu falan değil, zengin ailelerin zengin çocukları.
Bak bu dediğim, biz bunu 2008'de gezdik. Yani kaç yıl önce hesap edin. 2008'de gezdiğimde 35 bin sterlindi ücreti. Yıllık ücreti. Yani burada bizim Bablek gittiğimiz, çocuğu gönderdiğimiz okul 18 bin sterlin. 2008'de orası 35 bin plus masrafları, diğer masraflarıyla böyle 50 bini falan buluyordu. Şimdi o 60-70 bin sterlindir. Bakabilirler bu arada. Ben bakmadım. Dragon School diye, Oxford Dragon School diye bakılabilir. Eton Harrow School'lara ya da onların benzeri, onların artık genişlettiği o ekosistemdeki okullara zaten bizim Türklerin girme ihtimali çok çok zayıf maalesef. Yani çok iyi böyle eğitimler alıp çok o disipline uyum sağlayacak aileler ve o ailede o kültürde olması lazım. Hani o meşhur bir Rus filozofun sözü var ya, oğlum işte senin entelektüel olman için 3 üniversite bitirmen lazım demiş. E tamam okurum hocam demiş. Yok demiş, senin deden, işte baban ve senin üniversite okuman lazımdı demiş yani entelektüel olman için.
Evet, 3 kuşak.
3 kuşak üniversite bitirmen lazım ki o entelektüel birikim ve o çocuğa yansısın. Dolayısıyla özel okullarda böyle bir durum var. Tabii ki bizim sevgili dostlarımız Türkiye'den eğitim, çocuğunun eğitimiyle ilgili çok böyle hassas olan dostlarımız bunu istiyorlar, arzu ediyorlar. Biz de istedik ama dediğim gibi hani olmaz değil, bununla ilgili çalışılabilir. Mesela Oxford Cambridge'e girmek de o kadar kolay bir şey değil. Şu an nasıl bilmiyorum ama yıllar önce, yani bu 10 sene öncesinden bahsediyorum. Oxford Cambridge hiçbir zaman sınava başvuru kabul etmezdi. Oxford Cambridge gider en iyileri toplar alırdı. Yani sen Oxford'a başvuramazsın, Oxford seni alır denirdi. Şu an nasıl bilmiyorum.
Tabii ki Türkiye'den gelen çocuklardan Oxford, Cambridge kolejlerine girenler var. Ama temelden yetişip girmek nadir olan bir şey. Zaten İngiliz çocuklar için de nadir bir şey. Gerek de yok. Oxford, Cambridge'in dışında Russell Group'ta 24 tane toplam üniversite var zaten. Warwick Üniversitesi Oxford'dan daha iyi mesela birçok bölümü itibariyle burada bizim bulunduğumuz bölgede. Oranın biraz da adı çıkmış yani, hani havası var öyle değil.
Kast sisteminden bahsedeceğiz biraz demiştik. Hiç giremedik.
Bahsedebilirim. Zaten şu an aslında onun okul kısmına girdik biraz.
Hı hı.
Bu okullara herkes gidemiyor işte İngiltere'de. Bu okullara giden, gönderen aileler aslında müesses nizamın birer parçaları, birer aileleri. Bunlar kim? Lordlar, işte lordlaşmış insanlar, işte 3 nesil değil 10 nesildir üniversite okuyanlar, akademisyenler, yıllar içerisinde belli bir zenginliğe ulaşmış aileler, o kültürde devam etmiş ailelerin çocukları bu okullara gidiyor. Bu okullardan mezun olanlar, şu an bizim BBC'nin başında gördüğümüz, İngiliz istihbaratının başında gördüğümüz, işte ne bileyim, bütün o devletin üst kurumlarının başında gördüğümüz, uluslararası ilişkilerde İngiltere'yi temsil edenler ya da İngiltere'nin dünyada temsil ettiği özel şirketlerin başındakilerin kurucuları, sahipleri, CEO'ları, C-level'ların hepsi aslında buradan çıkıyor. Bunun yanında çok fazla kimsenin bilmediği City of London var. Yani biliyor musun abi City of London ne?
Bir fikrim var tabii de senden dinlemek istiyorum.
Ne mesela? Mesela herkes bilmiyor ya, o yüzden sana da bir şöyle bir sormuş olayım.
Burasını keseriz inşallah yanlışsa.
Bilmiyoruz artık. Esra burayı kesme.
<laughs> City of London, İngiltere'nin ekonomisini şekillendiren şehrin merkezindeki ailelerin oluşturduğu bir bölüm diye biliyorum ben ama
<laughs> Tamam, ne özelliği var?
şimdi bu ikinci kısmı cevap vermeden geçerim diye düşünmüştüm. <laughs> Bilmiyorum diyeyim, geçeyim.
Bilmemen çok normal. Ben de 2-3 sene anlamamıştım.
Hı hı.
İlk geldiğim zaman Londra'ya böyle taksiciler falan var. Bazıları var VIP taksici, yani daha farklı, daha VIP. Birisi VIP, daha VIP falan. Biz City'de çalışıyoruz falan der. Böyle onlar biraz daha havaları vardı. Türk taksicilerden bahsediyorum. Biz City'de bilmem ne grup için çalışıyoruz falan derlerdi. Ben City deyince hani şehir merkezi gibi algılıyordum.
Hı hı.
Abi burada bir özerk bölge var.
Hı hı.
The City of London deniyor. 3,5 kilometre karelik bir alan. Bu alan aynı Washington DC gibi. Washington DC de aynı mantıkla kurulmuş bu arada. Bu City of London yaklaşık 500 yıllık falan bir hikayesi var. Belki daha eskidir de yani 400-500 yıldır oluşmuş bir yapı. Ayrı bir belediyesi var, ayrı polisi var, ayrı sistemi var. Buranın seçimleri ayrı yapılıyor. Hiçbir şekilde normal, direkt direkt krala bağlı ama kral bile buraya girerken sembolik olarak izin alıp giriyor. Haber veriyor.
Hı hı.
Lord Mayor buranın belediye başkanının adı. Burası tamamen dünya finans baronlarının merkezi abi.
Yani bu Rothschild'ler falan neydi? Vardı meşhur.
Evet. Rockefeller mı?
Rockefeller Amerika'nın, burada Rothschild mı?
Rothschild.
Rothschild diyorlar.
Hı.
Rothschild diyorlar falan. Onların merkezi işte o orada.
Hı hı.
Bu şey değil yani. Bizim şurada var ya, herkes çok merak ediyor. Gizli Dünya diye kitap. Oradaki o gizli dünya değil. Bunlar açık açık bayağı dünya finans merkezi burası. Aslında New York var, bir de burası var. Hatta 11 Eylül'ü bunların yaptırdığı iddia edilir ki çok fazla oraya finans kaydı, biz buraya döndürelim diye. İşte burası tüm İngiltere'nin ana politikasının üretildiği, finansın ana merkezi, Lloyds'un merkezi, sigortacılığın merkezi, dünya deniz ticaretinin merkezi. Mesela dünyadaki herhangi bir gemi bir gemiye sürtse davası City'de görülüyor. Yani bütün hukukun merkezi deniz ticaretinde. Bugün bakırın, işte elmasın, değerli bütün madenlerin değeri, borsası City'de belirleniyor. Öyle bir güven ortamı oluşturmuşlar ki kendi içlerinde ve tüm dünyaya. Orada verilen bir söz kesin kabul ediliyor. Mesela bizim o arkadaşımız 1.2 milyar dolara firmasını sattı. Hatırlıyorsan o hikaye vardı ya, anlatmıştım. Önceki videolardan bahsetmiştim. Onun şimdi romanını yazıyorum. Orada da o City'deki bir hukuk bürosu onun milyar dolarlık anlaşmasını yapıyor. Çünkü herkes yapamıyor onu. O başka bir level. İşte bu Eton Harrow ekolü, o sadece Eton Harrow değil tabii yani 14-15 okul var benim bilebildiğim söylüyorum. Kız okulları ayrı, erkek okulları ayrı, kız erkek ayrı yatılı okullar bunlar. Hemen hemen hepsi yatılı okul. Gündüz giden de var ama mesela okul diyelim 1000 kişilikse 500'ü yatılı, 500'ü gündüzlü geliyor gibi düşün. Dünyanın farklı yerlerinden de geliyor. İşte bunlar Oxford, Cambridge'e geçiyor ya da benzeri üniversitelere. Oradan da City'nin kontrolüne geçiyor. City'nin kontrolünde İngiltere'nin bütün o kas sistemi orada kuruluyor. Buna müesses nizam. Aslında bunun The Establishment diyorlar İngilizler. Bu makalelere falan konu olmuş. Ben işte şu yazdığım kitapta da en büyük bölüm o. Yani hazırladığım kitapta. Bayağı bir sıcak çalıştım yani o konuya da. Bayağı yıllardır gördüğümüz şeydi ama biraz daha böyle arka planını okuyunca zevk aldım, mutlu oldum. Onu da kitaplaştırıyorum inşallah. Dolayısıyla çok keskin bir kast sistemi var burada. Asla sen bir Hindistanlı olarak, sen bir Müslüman olarak, sen bir farklı Çinli olarak burada belli bir seviyenin üzerine çıkamazsın. Sen normal, evet, vatandaş olarak mutlu olabilirsin. Çok iyi bir işin olabilir. Çok iyi ticaret yapabilirsin. Ama City ile anlaşamazsan, City'deki lordlarla, baronlarla anlaşamazsan ya da onların kölesi olmayacaksan asla hiçbir şey yapamazsın.
Bu konu uzar gider gibi.
Güzel gider, evet. Biz komplo teorilerine falan da girmeyelim.
O zaman video çünkü 20. dakikaya doğru yaklaşıyoruz.
Oo, tamam.
Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim.
Eyvallah. Teşekkürler. İngiltere, Coventry TRT stüdyolarından selamlar, sevgiler.